Ali Uras, anneciğim hadi yatağa yatmaya. Ali Uras nereye gidiyorsun?
Ay ben havuza gidiyorum.
Ali Uras gece gece nereye gidiyorsun?
Havuza gidiyorum ben.
Nasıl havuza gidiyorsun? Ali Uras yatma saati geldi.
Evet.
Bu saatte havuza mı gidilir?
Hayır ama havuza gidiyorum ben.
Ali Uras bak abin yatmaya hazırlanıyor. Ali Uras.
Hayır.
Anneciğim havuza gidemezsin bu saatte.
Havuza gidiyorum.
Ali havuza girmek yasak, uyku saati geldi. Nereye gidiyorsun çocuğum bu saatte?
Gidiyorum ben.
Ali Uras sana havuz yasak diyorum. Ah beni dinlemedi, giyindi bile. Ali Uras beni bekle. Anneciğim uyku saati geldi. Dişini fırçala yatağa.
Gidiyorum.
Gidemezsin bu saatte havuza. Havuzda yüzemezsin. Ali Uras havuz çok soğuktur. Havuz soğuktur, yüzemezsin. Aa, asansör geliyor, Ali Uras gidiyor. Eyvah eyvah. Ali Uras buraya gel. Aa, Ömer Kayra. Ali Uras havuza iniyor. Onu alıp geleceğim. Sen yat tamam mı? Hadi bakalım. Ali Uras sen de buraya gel bakayım. Havuza gidemezsin diyorum sana. Aa, aa, Ali. Aa, Ali Uras çabuk çık bakayım oradan. Eve geç bakayım. Abin yatıyor. Sen ne yapıyorsun? Aa, Ali Uras.
Hayır, hayır, hayır.
Ah, Ali Uras abin ya. Aa, Ali Uras. Eyvah, eyvah, eyvah. Ali Uras anneciğim. Aa, Ali kapıyı aç. Ah gitti bile. Ali. Ah inanmıyorum, havuza gidiyor. Eyvah eyvah, Ali Uras havuza gidiyor. Aa sıfıra gitti. Eksi bir, eksi iki. Aa Ali. Ali gitti, ben burada kaldım. Hemen Ali'ye yetişmem lazım. Hemen Ali'ye yetişmem lazım. Ali gitti, ben burada kaldım. Eyvah eyvah. Hemen Ali'ye yetişmem lazım. Aa Ali, niye böyle yaptın sen? Aa bir de beni de beklemiyor. Ali Uras, gece gece havuz olmaz diyorum sana. Aa beni dinlemiyor. Anneciğim karanlık. Kimse yok havuzda Ali Uras. Aa hiç kimse yok. Ali Uras görmüyor musun? Burası kapkaranlık. Hiç kimse de yok burada. Aa Ali Uras ne yapacaksın gece gece karanlıkta havuzda? Burada oyun mu oynayacaksın? Havuza mı gireceksin? Ali ah saklanma. Ali ortaya çık, beni korkutma, buraya gel. Ali Uras. Ali Uras bak babanı çağıracağım. Ah, Ali ne yapıyorsun böyle? Ali Uras görmüyor musun ne kadar karanlık burası? Aa Ali karanlıkta olmaz. Ali havuza düşersin. Anneciğim buraya gel.
Aa, Ali buraya gel. Ne yapacaksın gece gece karanlıkta? Ali havuza giremezsin. Bu saat çok geç. Sabah okul var. Ali Uras hiç uygun bir saat değil havuzda yüzmek için anneciğim. Ne yapıyorsun?
Uygun.
Ali Uras hayır, havuzda yüzemezsin.
Işıkları açacağım.
Hayır, ışıkları açma. Havuzda yüzemezsin gece gece. Ah, ışıkları açmaya gitti. Gece gece havuzda yüzecek Ali Uras. İnanamıyorum. Ali sakın. Ali sakın ışıkları açma. Ali eve gideceğiz. Bu saatte yüzemezsin. Ah, ne yapıyorsun Ali? Işıkları mı açıyorsun gerçekten? Aa, Ali Uras hayır.
Evet.
Böyle yüzemezsin havuzda. Gece gece abin yatmaya gitti. Sen havuzda yüzmek istiyorsun ya. Ali Uras. Bu saatte yüzemezsin. Neden açtın ışıkları? Anneciğim, bu saatte yüzemezsin. Ali Uras, bu saatte yüzemezsin. Işıkları neden açtın? He? Hemen eve gidiyoruz. Kapat ışıkları.
Sen bir saniye burada bekleyebilir misin?
Ne yapacaksın Ali? Hayır. Bak hiç kimse yok. Bu saatte havuzda yüzemezsin.
Bir tane bekleyeceğim. Bir tane.
Ali Uras çok geç olmuş. Çok geç.
Sana sürpriz yapacağım. Bir tane bekle.
Ha, sürpriz falan yok, eve gidiyoruz. Ali Uras. Ali Uras havuz saati değil, bu saatte yasak diyorum. Aa, kapat ışıkları, eve gidiyoruz. Heh, kapat ışıkları, eve gidiyoruz Ali. Aa, havuz saati değil Ali. Işıklarla oynama, eve gidiyoruz. Ali eve gidiyoruz anneciğim. Aa, Ali havuza giremezsin. Açma ışıkları diyorum sana. Ali bak karanlık oldu. Hadi gel eve gidelim. Ali karanlıkta da yüzemezsin Ali. Hadi Ali eve gidiyoruz. Çabuk.
Atlayacağım suya.
Sakın. Ali hadi ışıkları kapattık, eve gidiyoruz hadi. Hadi bakalım.
Işıkları kapat.
Abim bekliyor, Ömer Kayra bekliyor. Evde tek başına abin korkar Ali.
Bak bana bak.
Ali Uras abin evde tek başına korkar. Yatma saati geldi, bırak. Hadi gidelim. Hadi gel anneciğim. Yarın okuldan dönüşte havuza girersin, tamam mı? Şimdi olmaz. Aa, Ali beni duymuyor. Ali hadi bakalım gidiyoruz.
Bunu açıyorum hepsini.
Hayır. Hadi bakalım gidiyoruz Ali. Ali'cim hadi. Hadi bakalım. Hadi artık eve gidiyoruz. Bak hiç kimse yok. Bu saatte havuza girilmiyor Ali Uras. Görmüyor musun? Havuz bomboş.
Ya.
Bu saatte giremeyiz havuza anneciğim, buraya gel. Ali burada mı uyuyacaksın?
Evet.
Anneciğim burada uyunur mu böyle sabaha kadar? Böyle bir şey olmaz.
Tamam.
Hayır.
Ben burada üstümü çıkaralım, bombastik saklayalım.
Çık bakalım. Hayır anneciğim, çabuk eve gidiyoruz. Ömer Kayra korkacak.
Bir saniye dur.
Hadi. Ali hem burası...
Durmazsan gitmem. Duracaksın.
Durmayacağım anneciğim, eve gitmemiz gerekiyor.
Beni bekle, geleceğim, bekle gel.
Hayır, ışıklarla oynama. Ali burası çok soğuk. Eve gidelim. Abin de korkar diyorum. Bak beni dinlemiyor. Nereye gittin Ali? Ali Uras ışıklarla oynama. Ali Uras abin bekliyor evde. Aa, havuza düşersin. Havuza düşersin. Yapma öyle. Ali Uras havuza düşersin. Buraya gel.
Ya.
Sıcak mı?
Evet.
Hayır anneciğim, burası çok soğuk, giremezsin.
Evet.
Aa, bakayım sıcak mı? Hayır, su çok soğuk Ali. Su soğuk. Havuza giremezsin. Su çok soğumuş.
Abi ben sıcaklık.
Hayır. Su çok soğuk anneciğim. Havuza giremezsin. Bırak suyun ayarıyla da oynama. Gel bakayım buraya. Hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz.
Tamam neyse. Aldım.
Ali Uras, burası çok soğumuş. Su çok soğuk. Gece gece hasta olursun. Havuza giremezsin. Aa, bu saatte havuza girilmez Ali Uras. Hadi eve gidelim.
Son bir tane daha yaparsam.
Ali Uras, gece gece havuza girilmez. Hem de su çok soğumuş. Suyu soğutmuşlar. Aa, nasıl gireceksin ki, bu su soğumuş anneciğim. Aa, beni dinlemiyor. Ali, Ömer Kayra bekliyor. Hayır anneciğim. Hadi eve gidiyoruz. Yapma öyle. Hadi. Hadi eve gidiyoruz.
Bakayım.
Ali Uras, hadi eve gidiyoruz.
Çok sıcak.
Sıcak değil su anneciğim. Su soğuk diyorum sana. Ali Uras, su soğuk soğuk. Bak bir daha bakacağım suya. Ali Uras, bu su soğumuş. Bak. Aa. Ali Uras, su buz gibi. Ali Uras, su buz gibi.
Şimdi atlayacağım.
Ali Uras, bu su çok soğumuş. Yapma öyle, hadi gidiyoruz. Hadi Ömer Kayra çok korkacak. Hep ıslattı üzerini. Gece gece havuza geldi yaramaz Ali Uras. Eve gidiyoruz, havuz çok soğuk. Ali, ışıkları da kapat. Zaten kimse gelmez havuza bu saatte. Hadi ışıkları da kapat, eve gidelim. Kapat anneciğim. Boşuna yanmasın ışıklar. Elektrik boşuna harcanmasın. Kapattın mı? Orası otomatik kendisi kapanıyor. Dur bakayım ışıklar kapanmış mı? Beni bekle, beni bekle, beni bekle. Bakayım. Heh.